Ve ben
Ay.
Kim bu beyefendi?
Hangi kim ya?
Merhaba.
Garson. Bizim otelde çalışıyor. Baş garsonu.
Ben bu kızı bu otelde istemiyorum. İki kişilik oda dizisinde büyük bir sürpriz daha. Otelin mali sorunları gün geçtikçe artarken Çetin Tunca iflas bayrağını çekmemek için mecburen Nilüfer'le konuşmak zorunda kalacak. Çünkü aksi takdirde Cüneyt'le olan ortaklığı resmileşmeden bitecek ve otel iflasa sürüklenecek. Ama Kurnaz Çetin önce Nilüfer'in elindeki otel arazisinin tapusunu belirli bir miktar karşılığında almaya çalışacak. Fakat Kaan buna asla izin vermeyecek. Bu arada iki kişilik oda dizisini çok seven ve dizinin bitmemesini istemeyen izleyiciler videoyu beğenerek ve yorum yazarak bize destek olabilirler. Dediğimiz gibi Kaan Nilüfer'i destekleyecek ve bu nedenle Nilüfer artık otelin resmi ortaklıklarından biri olacak. Bu durum özellikle Sevil ve Gamze'yi fazlasıyla rahatsız edecek. Çünkü Nilüfer özellikle Sevil'e geçmişte yaşananların hesabını fazlasıyla soracak. Ama işin güzel tarafı şu ki Nilüfer ve Kaan arasındaki aşk nihayet başlayacak. Evet, aşkları artık resmen başlıyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz. Öte yandan Nilüfer'in eski nişanlısının ortaya çıkışı Kaan'ın içine şüphe düşürecek. Bakalım altıncı bölümde Kaan ve Nilüfer'i neler bekliyor?
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu ana kadar bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarım her nerede olursanız olun, Yüce Allah'ın korumasında olursunuz. Hoşça kalın. Bir başka günde görüşmek üzere.
Garsonu.
Yani benim kızım iyi ki lokantaya döndü de o meymenetsiz patronundan kurtuldu. Ruhsuz, zalim adamın tekiydi.
Girmeden bir sorulara bakmak ister misiniz? Bir eksik olmasın ya da çıkartacağımız bir şey olursa söylersiniz.
Sana güveniyorum.
Çünkü ben burayı Kaan'a dar edeceğim. Öyle şeyler yapacağım ki hepiniz çok üzüleceksiniz.
Annenizin de bir oda hizmetçisi olduğu doğru mu?